Oğlum bu ne lan? Biz ne yapmışız? Nerelere gitmişiz? Nasıl oyun oynamışız lan? Lan bunun açıklaması yok.
seksen vurdum Jett. A'da.
Ya sikeyim, bu ne zaman geldi? Amına koyayım, adam şurada kör attı geldi beni vurdu. Ben anlamadım ya.
A'ya gitme. Spike B'de.
Nasıl kaçacaklar?
Derdin ne kızım senin? Senin bak o küçük götünü, o bir avuç götünü teflon tavaya oturtturur, cız böyle zeytinyağında kızartırım.
Ya amına koyayım ya sağda.
Zın kafamda.
Eyvallah kanka, hiç gerek yok, sağ ol ya.
Atsana lan. Atsana şunu.
Oğlum ben gülünce yandan bakıldığı zaman kaplumbağaya benziyorum ama.
Ya. Yapma ya.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
Kardeş benim bir yarrağı yalala.
Kadına emir ver, domal de.
Kurdu. Niye kurmadı o?
Neye geldin lan hiç?
Lan dalga!
Helalsin lan.
<coughs> Baksana beş yüz pingim var. Şimdi düştü. Ha gene artıyor.
Oy.
Abi bak kafayı yiyeceğim ya bak. Kafayı yiyeceğim ya.
Yine operatör almış Allah'ım yarabbim.
Çocuk geri kaldıracak. Arka geliyor. En az iki. Bence iki. Memo git, ikisi de arkada. Git ikisi de arkada bence.
Sus sus.
Son adam arka.
Sus.
Çalacağım şimdi bulursam.
Çok değişiksiniz hepiniz.
Biraz. Aa burada.
Değişiksiniz.
<laughs> Harbiden çaldı ha. Sağ kutu. Sağ kutuyu da en son. Aa nerede gitti lan?
Çocuk nereye kayboldu amına koyayım? Oha ne arasıyla geçti?
Aa.
Oha ne arasıyla geçti o?
Abi Erol hep, Erol hep yanlış info veriyor.
Aa.
Lan en son buradaydı çocuk. Burada burada. Bak Memo'nun tam oradaydı. WeXra yemek saati.
Abi bu hep zehir atıyor ya.
Bir tane site var.
Arkadan gelmesin de. İşte o yüzden dedim gelmesin.
Çanta yolda. Çanta yolda. Bir düşman kaldı.
Neyse ben ben çalmış.
Artı bir. Oy. Cypher'ın trapleri bozuluyor mu? Vuramadım.
Cypher.
Ace gelir mi? Ace gelir mi?
Gelir gelir.
Gelmez.
Gelmedi. Memo sarısı şey yapıyorum. Zayıf dengesizleştirdim. Bir tane daha atıyorum.
Bela gitti.
Dört, ta dört tane asist aldım.
Yengem aldı belayı.
Çanta yolda.
Hastır lan. Ben onu nasıl vurdum, o beni nasıl vurdu?
Burası da öyle. Zaten her istediğinde veriyorlar.
He, çok şey
Kardeşim çok beleşçisin.
Abone ol.